Evet sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugün uzunluk ölçü birimlerinden bahsedeceğiz. Uzunluk ölçü birimlerinden metre, santimetre ve kilometreden bahsedeceğiz. Sevgili öğrenciler, bir nesnenin uzunluğunu ölçmek için geçmişte farklı ölçü birimleri kullanılırdı. Parmak, adım, ayak, bu şekilde gerçek hayattan nesnelerle uzunluklar ölçülürdü. Tabii daha sonradan standart olan ölçü birimleri ortaya çıktı. Metre gibi, santimetre ve kilometre gibi. Şimdi bir nesnenin uzunluğunu ölçerken biz bu ölçü birimlerinden yararlanıyoruz sevgili öğrenciler. Hastaneye gittiğimizde ya da okulda, beden eğitimi dersinde ya da öğretmenlerimiz tarafından bize boyun kaç santimetre diye sorulur, değil mi? Boyumuzu metre ya da santimetre cinsinden söyleriz sevgili öğrenciler. Daha uzun olan e, yolları, bir şehir, iki şehir arası uzaklıkları kilometre cinsinden söyleriz. E, burada metre, santimetre ve kilometre arasındaki en küçük ölçü birimimiz santimetre sevgili öğrenciler. Şimdi bakın, elimizde bir mezura var sevgili öğrenciler. Bakın bu bir mezura. Mezura bir buçuk metrelik bir ölçü birimidir sevgili öğrenciler. Bakın şöyle sonuna kadar geleyim. Evet, yüz kırk dokuz, yüz elli. yüz elli santimetre. Evet. Sevgili öğrenciler, şöyle bir bakalım. Bakın şuradaki, görüyor musunuz? Şu iki çizgi arası bir santimetre. Neymiş? Şu iki çizgi arası bir santimetre. Peki şu büyük iki çizgi arasında da bakın küçük küçük çizgiler var. Tam on tane. Peki bunlar ne sevgili öğrenciler? Bunlar da milimetre. on tane milimetre, on milimetre. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. on milimetre kaç santimetre ediyor? bir santimetre ediyor sevgili öğrenciler. Bakın. Her birisi bir santim. Burada da bir var. iki, üç, dört, beş. Evet, bu şekilde gidiyor. yüz santime ulaştığında yüz santime ulaştığında bu bir metre ediyor sevgili öğrenciler. Bakın. yüz santime ulaştığında bu bir metre ediyor. Evet sevgili öğrenciler, şurada şöyle bir şey yapalım. Milimetre için bakın şöyle boşlukları sayacağız, tamam mı? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bunlar her birisi bir uzunluk. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Gördünüz mü sevgili öğrenciler? Şöyle biraz yaklaştıralım.
Evet, görüyor musunuz? Şu anda her bir aralık, on tane aralık var. Ee, bu her bir aralık bir milimetre sevgili öğrenciler. Bakın milimetre o kadar küçük, bir milimetre. Şu bir santimetre dedik. Evet. Şimdi şöyle yazalım. bir santimetre eşittir ne dedik? on milimetre. Evet, değil mi? Yine bir metre ne dedik? bir metre eşittir yüz santimetre. Evet. Sevgili öğrenciler, şimdi ölçüm yapalım. Bu defterimizin boy uzunluğunu ölçelim sevgili öğrenciler. Bakın burası uzunluk, burası şöyle genişlik oluyor, değil mi? Evet. Tam ucu ucuna getiriyoruz. Bakın boşluk kalmayacak şekilde. Şöyle. Tabii ki ters oldu. Evet, şimdi düzeldi. Evet sevgili öğrenciler, bakalım. on altı santimetre. on altı santimetre. Bakın bu her yeri on altı santimetredir sevgili öğrenciler. Yani bakın karşılıklı şöyle diğer kenarı da yine on altı santimetredir. Evet. Kısa kenarını yani enini ölçelim sevgili öğrenciler. Bakın. Enini ölçtüğümüzde on bir buçuk santimetre, yaklaşık on iki santimetre diyebiliriz sevgili öğrenciler. Yine başka bir not defterimizi ölçelim. Önce uzunluğunu ölçelim sevgili öğrenciler. Bakın gördüğünüz gibi tam ucu ucuna getiriyorum ve on beş santim, görüyor musunuz? Evet, on beş santim. Bir de genişliğini ölçelim. Genişliği on buçuk santim, yani yaklaşık on bir santim diyebiliriz. Bir kaşığın boy uzunluğunu ölçelim sevgili öğrenciler. Nasıl ölçeceğiz? Kaşığın bitimi, yani en ucu şöyle yanından, değil mi? Evet, bakın görüyor musunuz? Kaç santim? Şöyle biraz daha yapalım. yirmi bir santim. Bir kaşığın boy ölçüsünü bu şekilde ölçebiliriz. Neymiş? yirmi bir santim. Yine kalemimizin boy ölçüsünü alalım. Evet, şöyle tam ucu ucuna getiriyoruz. Bakın. O neredeyse on yedi santim, görüyor musunuz? on yedi santim. Evet.
Sevgili öğrenciler bakın bu da bir cetvel. Yine cetvelde de aynı şekilde bakın santimetre yazıyor. Yine aynı şekilde şu büyük çizgi ve şu büyük çizgi arası bir santimetredir. Ve on tane on milimetre bir santimetre ediyor. Bakın burada da cetvelde otuz santimetreye kadar göstermiş. Bakın sevgili öğrenciler şurası sayılmaz. Şu çizgi olmayan kısım sayılmaz. Ölçüm yaparken tam olarak çizgilerin üzerine gelmesi gerekiyor. Şimdi metrenin yüz santimetre olduğunu anladık. bir metrenin yüz santimetre. Yine bir santimin on milimetre. Peki kilometre ne dedik? İki şehir arasındaki uzaklıkları ölçeriz. Sevgili öğrenciler bakın ne demiştik? yüz santimetre. yüz santimetre bir metre ediyordu. Değil mi? yüz santimetre bir metre ediyordu. bir kilometre sevgili öğrenciler bin metre. bir kilometre bir kilometre eşittir bin metredir. Yani sevgili öğrenciler bin tane metre yan yana geldiğinde neyi oluşturuyor? bir kilometreyi oluşturuyor. Siz de evde mezura kullanarak ya da cetvel kullanarak eşyalarınızı ölçümünü yapabilirsiniz. Uzunluğu ölçebilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.